Türkiye Güreş Federasyonu tarafından Konya'da düzenlenen ve 12 ilin güreş kulübünün mücadele ettiği 1. Lige yükselme maçlarına katılan Erzincan Üzümlü Belediyespor Güreş Takımı Grekoromen stilde tüm rakiplerini yenerek 1. Lige yükselme başarısı elde etti.
Cevahir Burcu, 82 kilo Onurhan Duran Serhat Akça, 87 kilo Metin Öztürk Ali Akça, 97 Erşen Montaj, 130 Serhat Sarıçiçek Hasan Sipahi.
Güreş takımı antrenörü Habib Halepli'nin öğrencileri karşılaştıkları rakiplerini 1-1 yenerek takım halinde şampiyon oldu.
Çek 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 çek. Çek. İyi bacak tutuyor lan.
Onar kişiden oluşan Erzincan ekibi sırasıyla Burdur'u 8-2, Yozgat'ı 9-1, Konya'yı 10-0 ve finalde ise Samsunlu güreşçileri 6-4 mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Erzincanlı güreşçiler 55 kilogramda Sercan Keskin, 60 kilogramda Kemal Sevgili, 63 kilogramda Abdullah Akar, 67 kilogramda Erol Demir, 72 kilogramda Azat Sarıyar, 77 kilogramda Baran Akdoğan, 82 kilogramda Onurhan Duran, 87 kilogramda Metin Öztürk, Abdullah Özbay, 97 kilogramda İbrahim Şengül, Emirhan Karatepe ve 130 kilogramda Serhat Sarıçiçek elde ettikleri başarılarla şampiyonlukta pay sahibi oldular.
Kulübümüzde madalyalarını almak üzere
Erzincan'ı başarıyla temsil eden Üzümlü Belediyespor Güreş takımının müsabakalardaki performansları spor kamuoyunun takdirini kazandı. 8 yıldan bu yana 2. Lig'de mücadele eden Üzümlü Belediyespor Güreş takımının şampiyonada gösterdiği performans beğeni kazanırken takımın 1. Lige yükselmesi Erzincan'da güreş sporunun giderek ivme kazandığının göstergesi oldu. Şampiyona sonunda Erzincanlı güreşçiler sevinç gösterisinde bulundu. Düzenlenen törenle Erzincan Üzümlü Belediyespor Güreş takımı sporcularına madalyaları ve şampiyonluk kupası verildi.
Milli güreşçi Serhat Sarıçiçek şampiyonlukta emeği olan tüm arkadaşlarını tebrik etti.
Erzincan Üzümlü Belediyespor olarak bugün burada şampiyon olduk, birinci olduk. Tüm takım arkadaşlarımı, öncelikle sevgili antrenörümüz Habib Halepli hocamızı, tüm kardeşlerimizi kutluyoruz. Allah'ın izniyle çok daha güzel başarılara koşmaya devam edeceğiz. Sizlerin de desteğinizle hepinize teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz.
Şampiyona hakkında açıklamada bulunan Üzümlü Belediyespor Güreş Takımı antrenörü Habib Halepli, Erzincan güreşi olarak Türkiye'de hak ettiğimiz yeri almaya devam ediyoruz. Konya'da yapılan 12 ilin kulüplerinin katıldığı büyük şampiyonların kıyasıya mücadele ettiği 1. Lige yükselme maçlarında Erzincan Üzümlü Belediyespor Güreş Takımı tüm rakiplerini yenerek 1. Lige yükselme başarısı göstermiştir. Erzincan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. 8 yıldır mücadele ettiğimiz 2. Lig'den 1. Lige yükselme hedefine bugün itibariyle ulaşmış bulunmaktayız. Bu kupada çok emek var, alın teri var. Çünkü Erzincan'ımız her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır. Üzerimizde emeği bulunan, desteğini bizlerden eksik etmeyen tüm büyüklerimize ve başarının mimarı sporcularımızı tebrik ediyor. Şahsım adına hepsine teşekkür ediyorum dedi.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.